Ne demiş burada? A N bir aritmetik dizi. A bir eşittir ln üç, A iki eşittir ln yirmi yedi. Ln yirmi yedi demek ne demek? Ln yirmi yedi ln üçün küpüdür. üçü de başa attığımız zaman üç ln üçtür. A bir ln üç iken A iki üç ln üç olmuş. Yani A bire ne eklenmiş? iki tane ln üç eklenmiş değil mi? Demek ki bizim bu aritmetik dizimizin artışı iki ln üç şeklinde olacak. Tamam mı? O zaman ben bunun genel terimini şöyle yazıyordum. Bunu aklımızda iyi tutalım. Önce bir tane bilinmeyen yazarım. X gibi, A gibi artık her neyse. Onu benim şurada bulduğum artış miktarıyla çarparım. Artış miktarım nedir benim? iki ln üç. iki ln üç çarpı x. Ondan sonra x yerine birinci adımdaki e, birinci adımımızı yazarız. Yani x yerine bir yazarız. bir yazdığımızda ne oldu burası? iki ln üç. Peki bizim birinci adımımızdaki sayımız kaç? Ln üç değil mi? iki ln üçü ben ln üç yapmak için ne yaparım? İşlemden ln üç çıkarırım. O zaman benim buradaki işlemim, yani genel terimim iki ln üç çarpı x eksi ln üç şeklinde yazılabilir. Ha bizden yedinci basamağı sorduğu için x yerine ben yedi yazdığımda ne olacak? iki ln üç çarpı yedi eksi ln üç. Yani yedi kere iki on dört. on dörtten de ln üç çıkar. on dört ln üçten de ln üç çıkarırsam on üç ln üç olarak x'i bulmuş olurum. Ha sen burada eğer şunu akıl, aklın çok yatmadıysa şunu yaparsın. Her defasında her basamağı iki ln üç, iki ln üç şeklinde arttırabilirsin. Yani A ikiye mesela iki ln üç eklediğinde ne olacak? beş ln üç. A üç için bir tane daha iki ekleyeceksin. yedi ln üç şeklinde artacak. Bunu bu şekilde yapabilirsin. Devam edelim. Ondan sonra B'miz geometrik diziymiş. Çarparak artan bir durum varmış. B bir ln üç, B üç de ln seksen bir. Ln seksen bir nedir? üç üzeri dörtten dört ln üçe eşittir. Yani ben ln üçü iki defa iki ile çarparsam dört ln üçe, yani üçüncü basamağımıza sıçramış olurum. O zaman bizim her basamaktaki sayımızı iki ile çarparak arttırdığımızı düşünebiliriz değil mi? O zaman şöyle bir bakalım. B dört o zaman ne olacaktır? Bunun iki ile çarpılmış hali olacaktır değil mi? Yani sekiz ln üç. B beş yine iki ile çarptım. on altı on altı ln üç, B altı otuz iki ln üç, B yedi de altmış üç ln, altmış dört ln üç, yani y değerim olacaktır. Benden x bölü y isteniyordu. O da ne olacak? on üç ln üç bölü altmış dört ln üçten on üç bölü altmış dört olmalıdır.